Merhaba arkadaşlar. Evlerimizde geri dönüşümleri nasıl ayırt edeceğimizden bahsedeceğim. Her bir ailenin evinden muhtemelen her gün bir poşet çöp çıkıyordur. Belki de daha fazla. Aslında bizim önereceğimiz şey çöplerin olabildiğince azaltılması. Bu da tabii ki gereksiz alışverişten kaçınmakla olur. Neyse, konumuzu çok fazla dağıtmayalım. Bizim konumuz geri dönüşüm ile çöpleri azaltmak. Böyle bir kutu ayarlayabilirsiniz evinizde. Evin tüm halkı bilinçlendirilip geri dönüşüm ile ilgili malzemeleri, işte plastik, kağıt, metal
ve benzeri
bunun içine atmasını, diğer malzemelerin sadece çöpe atılması, bu kutunun dolması sağlanabilir. Merak etmeyin, bu kutuyu her gün evden çıkarmanıza gerek yok. Çünkü bu çöp gibi kokmaz. Dolduğu zaman arabanızın bagajına koyduğunuzda ya da işte elinizle
evinize en yakın olan geri dönüşüm noktasına bu tarz konteynerler bulabilirsiniz. Genel olarak hani hiçbir yer bilmiyorsanız süpermarketlerin önlerinde mutlaka oluyor. Buraları değerlendirebilirsiniz.
Hem çöpleriniz çok fazla azalacaktır, geri dönüşüme katkınız olacaktır,
doğaya ve insanlığa faydanız olacaktır
ve ruhunuza da çok güzel bir rahatlama hissedeceksiniz. Bu sayede çocuklarınıza da çok güzel örnek olabilirsiniz. Gittikleri yerlerde de bunu uygulamaya çalışırlar.
Geri dönüşümü destekliyorum ama hani nereden başlayayım diye soran arkadaşlar için
çok basit bir yolla geri dönüşümü bu şekilde sağlayabiliriz.
Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Destek olmak adına videoyu beğenip kanalımıza abone olabilirsiniz.